Saygıdeğer dostlarım, öğrenci arkadaşlarım, hayırlı günler. Bildiğiniz üzere anlatmış olduğumuz konuları konu anlaşıldı mı başlığı adı altında denemelerle destekliyoruz. Sizden ricam soruyu gördüğünüz zaman ekranı durdurup önce kendiniz çözün. Sonrasında devam ettirdiğinizde açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Sonundaki değerlendirmeyi de mutlaka dikkate alın. Konu başlığımız Dünyanın Şekli ve Hareketleri ikinci kısım. Buyurun başlayalım. Türkiye'de aşağıdaki tarihlerin hangisinde güneşin daha erken doğup daha geç batması beklenir? Arkadaşlar burada sizden istediği şu. Eğer bir yerde güneş erken doğup geç batıyorsa gündüz uzun demektir. Gündüzün uzun olduğu tarihte güneşin yengeç dönencesine dik vurduğu bir tarihtir. O da 21 Haziran olarak bilinir. Eğer bize deseydi ki güneş geç doğup erken battığı bir tarih deseydi o da 21 Aralık olurdu ki gündüzün kısa olduğunu anlardınız. Yani cevabımız Edirne. İkinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bazı merkezlerde 21 Mart'ta öğlen vaktinde güneş ışınlarının düşme açısı verilmiştir. Yani 21 Mart'ta güneş ekvatora dik düşüyor biliyorsunuz. Işınların düşme açısına baktığınızda hangi açı daha büyükse ekvatora o kadar yakındır anlamına gelir. Bunu böyle bileceğiz. Çünkü ekvatora 90 derece açıyla gelmektedir. Bu merkezlerin ekvatora yakın olandan uzak olana doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? O zaman en büyük açıdan en küçük açıya doğru gideceksiniz. 1 numara 85, 3 numara 70, sonrasında 2 numara 40, sonra 4 numara 30 ve 5 numara 10. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Aşağıdaki aynı enlem üzerinde yer alan X, Y merkezlerinde aynı anda güneşin ufuk üstündeki konumu gösterilmiştir. Arkadaşlar burada bizden istediği bu güneşin ufkun üstündeki konumuna göre doğuda mı batıda mı olduğunu öncelikle bilmemiz lazım. Burada X merkezinde güneş tepe noktasında ve Y merkezinde daha yeni doğmuş. Bu şu anlama geliyor. Y X'e göre daha batıdadır. Çünkü daha doğuda olan bir yerde güneş daha önce doğar. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru yapmasıyla alakalı olan bir durumdur. Şimdi burada kafamızda bizim X'in daha doğuda, Y'nin ise daha batıda olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ona göre soruyu çözersek daha mantıklı bir sonuca ulaşırız. Buna göre X ve Y merkezleri ile ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. X merkezinde öğlen vaktidir. Şekilden de anlıyorsunuz, doğru. X merkezi Y merkezine göre daha doğuda yer alır. Bunu başta bildiğimiz için hiç sıkıntı çekmeden evet bunu da geçebiliriz. Y merkezi X merkezine göre daha batıda bulunur. Bunu da söylemiştik. X merkezinde gündüz süresi Y merkezinden daha fazladır. Dur şimdi.
Bir kere bunların sorunun başında dikkat ettiyseniz aynı enlem üzerinde yer alan diye başlamış. Dolayısıyla aynı enlemde arkadaşlar gündüz süresi de gece süresi de gece ile gündüz arasındaki süre farkı da aynıdır. O yüzden burada yanlıştır D şıkkı. Y merkezinde güneş X merkezinden daha sonra doğar. Nihayetinde daha batıda olan bir nokta olduğu için bu da mantıklıdır. Diğer bir sorumuza geçelim. Şimdi burada bize aynı boylam üzerinde noktalar verilmiş. Bu noktalarla ilgili ne soruyor? 40 derece doğu meridyeni üzerinde numaralarla gösterilen merkezlerden aynı anda ve aynı hızda batıya doğru hareket eden uçaklardan hangisi başlangıç meridyenine diğerlerinden daha önce varır? Şimdi soruyu çözerken siz bunların sanki mesafelerinin eşitmiş gibi olduğunu görüyorsunuz. Ama bu tarz sorularda dünyayı hayal edeceğiz. Nasıl hayal edeceğiz? İki meridyen arasındaki mesafenin kutuplara doğru gidildikçe daraldığını bileceğiz. Yani burada hepsi eşitmiş gibi görülse de kutba doğru gidildikçe meridyenler birleşirler. Bu dünyanın şekliyle alakalı olan bir durumdur. Dolayısıyla bunlardan hepsi de aynı anda ve aynı hızda batıya doğru hareket ettiğinde kutba yakın olan bir merkezin daha kısa sürede başlangıç meridyenine gelmesi gerektiğini de tahmin edersiniz. Zaten sorumuz da o olduğu için 80 derece kuzey paralelindeki bir noktasının kutba daha yakın olduğunu görüyoruz ve cevabımız Adana olarak ortaya çıkıyor. Beşinci sorumuz. Matematik iklim kuşaklarının oluşmasında etkili olan temel faktör nedir? Öncelikle kafamızda matematik iklim kuşakları nedir, nasıl oluşur onu bilmemiz lazım. Arkadaşlar dönenceler yani 23 derece 27 dakika hem kuzeyde hem de güneyde dönenceler arasındaki kuşağa biz ekvatoral kuşak, dönencelerle kutup daireleri arasındaki kısma orta kuşak, kutup daireleri ile kutup noktaları arasındaki kısma ise kutup kuşağı diyoruz. Dünyanın ekseni 23 derece 27 dakika eğiktir. Bu eğiklikten kaynaklı bu matematik iklim kuşakları bu sınırlardan geçer. Dolayısıyla buradan da anlayacağımız şey eksen eğikliğinin matematik iklim kuşaklarının sınırlarını belirlemede temel ölçüt olduğudur. Bize de onu soruyorlar. Matematik iklim kuşaklarının oluşmasında ne etkilidir diye soruyorlar. Cevabımız dünyanın ekseninin eğik olması diyeceksiniz. Yani cevap Bursa. Diğer bir sorumuza gelelim. Yukarıdaki küre üzerinde ok yönünde hareket edildiğinde gözlemlenen 3 tane durum var. Hangileri dünyanın şeklinin sonucudur? Şimdi bizim dünyamız yuvarlak, yani küresel bir olay. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir takım şeyler değişir bundan dolayı. Burada ne soruyor? Ok yönünde hareket edildiğinde ok, kuzey yarımküredeki bir noktadan ekvatora doğru gidiliyor. Dolayısıyla tan ve gurup süreleri kısalır arkadaşlar. Yani güneşin doğuş ve batış süreleri ekvatora doğru gidildikçe azalır. Bunu alalım. Günlük sıcaklık farkının azalması.
Arkadaşlar dünyanın günlük sıcaklık farkı dünyanın günlük hareketiyle alakalı olan bir durumdur. Yani dünyanın dönmesiyle. Bize onu değil, dünyanın şekliyle alaka kurduracak soru. O yüzden bunu almayalım. Güneş ışınlarının geliş açısının artması. Güneş ışınları dünyamız yuvarlak olduğu için ekvatora daha büyük açıyla geldiği için biz bunu da alabiliriz. O yüzden bizim cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Bir Türkiye haritası verilmiş. Bu harita üzerinde bir takım yerler işaretlenmiş. Bakalım ne diyorlar. 21 Aralık tarihinde, hemen bakın bu tarihleri duyduğunuz zaman kış mevsiminde olduğumuz, gündüz süremizin kısa olduğu, hatta güneye doğru gidildikçe gündüz sürelerinin arttığı, kuzeye doğru gidildikçe de gece sürelerinin uzadığını bilmeniz lazım. Yoksa soru içerisinde düşünmeye kalkarsanız sınavda zamanınızı da harcarsınız. Şimdi 21 Aralık tarihinde dediğine göre Ankara'dan 5 farklı yöne doğru hareket edilmiş. Diyor ki Ankara'nın gündüz süresinden daha uzun olduğu görülür hangi yöne gidersen. Bir kere şunu iyi bileceğiz. 21 Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesine yani güney yarımküreye dik vurduğu için güneye doğru gidildikçe gündüz süreleri uzar. Ondan dolayı Zonguldak ve Trabzon'u saf dışı edeceksiniz. Yani İzmir'e, Diyarbakır'a ve Hatay'a doğru gittiğinizde gündüz süresi Ankara'dan daha uzun olur. Şimdi aklınızda şöyle bir soru gelebilir. Hocam üçünde de gündüz süresi Ankara'dan uzun ama bize daha uzun demiş. Dolayısıyla bunlar içerisinde Hatay en güneyde olduğu için cevabınız Hatay olacaktır. 8. soru. Aşağıda dünyanın yörünge düzlemi üzerindeki hareketi verilmiştir. Arkadaşlar bu hareket elipstir. Elips olduğu için dünya bazen güneşe yaklaşır, bazen de uzaklaşır. Yaklaştığı tarih 3 Ocak, uzaklaştığı tarih de 4 Temmuz'dur. Şimdi bu bilgi burada kalsın. Dünyanın bu hareketi sırasında demiş, Türkiye'de hangi tarihler arasında gündüzler gecelerden daha uzundur? Arkadaşlar bildiğiniz üzere gündüzün geceyi geçtiği tarihler var. 21 Mart ve 23 Eylül gecenin de gündüzü, gündüzün de geceyi geçtiği tarih diyorum. Bakın çok önemli bir cümle. Gündüzün uzamaya ya da kısalmaya başladığı tarih diyeceksem ya 21 Haziran ya da 21 Aralık demem lazım. Bana sorduğu soru hangi tarihler arasında gündüzler gecelerden uzundur diyor. O zaman bizim yaz mevsimimiz bildiğiniz üzere gündüzlerimizin uzun olduğu bir mevsimdir. Yani 21 Haziran yengeç dönencesine dik geldiği tarih gündüzümüzün en uzun olduğu tarihtir. O zaman Haziran'dan önceki 3 ay önceki tarihi alalım. Hangi tarihtir?
21 Mart. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de gündüzler geceyi geçer artık 21 Mart'tan sonra. Ne zamana kadar uzar? 21 Haziran'a kadar. En uzun gündüze ulaşırız. 21 Haziran'dan sonra gündüzlerimiz kısalmaya başlar 23 Eylül'e kadar. Yani 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar Kuzey Yarımküre'de gündüzler gecelerden uzundur. Ama Güney Yarımküre'de ise 23 Eylül'den 21 Mart'a kadar gündüzler gecelerden uzundur. Bana Kuzey Yarımküre'yi yani Türkiye'yi sorduğu için cevabım A şıkkı olacaktır. 9. sorumuza geldik. Kuzey ve güney yarımkürelerde mevsim süreleri birbirinden farklıdır. Hemen bu cümleyi okurken zaten sebebinin yörüngenin şekli olduğunu bilmeniz lazım. Yani dünya bazen yaklaşıp bazen uzaklaşıyor ya. 3 Ocak'ta dünya yaklaşır, dönüş hızı artar. Arttığı için de Şubat 28 çeker. Yani kuzey yarımkürede kış mevsimi kısa sürer. Uzaklaştığında ise dünyanın kendi çevresindeki dönüş hızı azalır. 21 Eylül'de ben sonbahara girmem gerekirken 2 gün geç girerim. 23 Eylül'de girerim. Dolayısıyla yaz mevsimini de daha uzun yaşamış olurum. Eğer mevsimlerin oluşumunun sebebini soruyorsa eksen eğikliğidir. Ama mevsim sürelerinin yarım kürelerde farklı oluşunu soruyorsa sebep yörüngenin şeklidir. Bu ikisi arasındaki farkı lütfen bilelim. Bize de kuzey ve güney yarımkürelerde mevsim sürelerinin birbirinden farklı oluşunu sorduğu için cevap eksenin yani yörüngenin şekli olacak. Onu ifade eden şıkkımız dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olması yani A olacaktır. 10. sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri dünyanın günlük hareketine bağlı olarak değişmez? Arkadaşlar meltem rüzgarlarının esiş yönü. Bu dünyanın günlük hareketine bağlıdır. Çünkü gece, gündüz, kara ve deniz arasında meltem rüzgarları birbirine zıt yönde eserler. Bir merkeze güneş ışınlarının geliş açısı. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, bu güneş ışınlarının geliş açısı öyle bir cümledir ki dünyanın hem günlük hem de yıllık hareketinin sonucudur. Çünkü gün içinde de sıcaklık değişimi olur, yıl içinde de olur. Bunu da alabiliriz. Tan ve gurup süresi. Bu tan ve gurup süresi dünyanın eksen eğikliği ile alakalı olan bir durumdur. Gece ve gündüz süreleri arasındaki fark da yine aynı şekilde yıllık harekete bağlıdır. Çünkü bir gün 24 saattir. Gecesi ve gündüz saati bellidir. Dolayısıyla bunun değişmesi ikinci bir gün olur. İkinci bir gün olan bir şey de yıl içerisinde gerçekleşmiş demektir. O da yıllık hareketi ifade eder. Bundan dolayı biz 1 ve 2'yi almayacağız. Değişmez dediği için 3 ve 4'ü alacağız arkadaşlar.
11. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece ve gündüz süreleri arasındaki fark artar. Mesela burada siz dünya haritası üzerinde önceden çalışmış olmalısınız. Ekvator tam olarak nereden geçiyor? Burada ekvator tam olarak 3'ün hemen bir tık altından geçiyor. Dolayısıyla gece gündüz arasındaki süre farkının en az olduğu noktanın 3 olduğunu, buraya en uzak olan yani 1 numaralı noktada en fazla olduğunu soruyu okurken kafanızdan bulacaksınız zaten. Buna göre yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde gece gündüz süreleri arasındaki farkın en fazla olduğu söylenir demiş. Zaten sen okurken kafanda çözdüğün için bu senin için çok uzun süren bir soru olmayacak. Bir iki saniyeni alacak ve zaman kazanmış olacaksın. Cevabımız burada 1 numaradır. Yukarıdaki küre üzerinde hangi tarihte oklar yönünde hareket edildiğinde ulaşılan yerde gündüz süresi en uzun olur demiş arkadaşlar. Şimdi bilmen gereken şey ne? 21 Haziran tarihi için kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. İlk önce bakalım. 1 numara için hiç şıklara bakmayın arkadaşlar. 1 numara için 21 Haziran'da ancak uzar diyebilirsiniz. Başka kuzeye doğru giden 4 var. 4'te 21 Haziran'da uzar. Evet. Ondan sonra başka 5'te 21 Haziran'da uzar. Ama ben şıklara baktığımda 4'te 21 Aralık olduğunu, 5'te de 21 Aralık olduğunu görüyorum. Sadece bir beni karşıladığı için cevap Adana. Şimdi 21 Mart ve 23 Eylül'ü zaten kafadan silin. Çünkü niye silin? Bu tarihlerde dünyanın neresine giderseniz gidin gece gündüz eşittir. Uzama olayı yoktur. Diğer bir 21 Aralık'ı düşünelim. 21 Aralık'ta ise güneye gitmeniz gerekecek gündüz süresinin uzaması için. Burada güneye giden tek bir ok var. O da 3. Ona da 23 Eylül yazmış. Yani benim isteklerimi karşılayan sadece bir numara olduğu için cevap Adana. 13. soruya geldik. Yukarıda verilen aynı enlem üzerindeki AB merkezleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin ortak olduğu söylenemez. Yani bana demek istiyor ki aynı enlem üzerinde aynı özelliğe sahip olmayan nedir? Bakalım. Güneşin karşısından geçiş hızı. Bu çizgisel hız demektir. Aynı enlemde çizgisel hız aynıdır arkadaşlar. Sıcaklık değerleri. Şöyle bir düşünelim. Sıcaklık değerlerinin eşit olması gerek. Niye? Çünkü aynı açıyla geliyorlar. Ama bunların özel konum şartlarını ben bilmiyorum. Ya biri deniz kenarında içeride ya bir aşağıda ya da diğeri yukarıda olamaz mı? Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekecek. O yüzden sıcaklıkları kesinlikle eşittir diyemezsiniz. O bir kenarda kalsın. Güneş ışınların geliş açısı kesinlikle aynıdır. Gece gündüz süre farkı da gece süresi de gündüz süresi de aynıdır. Dönüş yönleri zaten dünyanın her tarafında aynı arkadaşlarım, batıdan doğuya doğru dönüyor. O yüzden cevabımız burada Bursa'dır.
14. soru. Dünyanın şekline bağlı olarak paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kısalır. Bu da dünyanın şekliyle alakalı olan bir durumdur. Buna göre yukarıda verilen merkezlerden hangisinin paralel uzunluğu daha fazladır? Şimdi dünyamız ekvator kısmında çok geniştir ve paralel çevre uzunluğu en fazla olan enlemde ekvatordur. Ben ekvator üzerindeki bir noktayı almak durumundayım. O da 4 numaradır. Tam da ekvator üzerindedir. Gündüz süresinin 14 saat olduğu bir tarihte Ankara'da güneşin doğuş ve batış saatleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bu çok özel bir soru. Yani bu standart sapmayı etkileyecek tarzda bir soru. Bunu yapabilmek için şu yöntemi kullanacaksınız. Bir yerin gündüz süresi verilmişse onu ikiye ayıracaksınız arkadaşlar. Bunun 7 saati sabahtan öğlene kadar, 7 saati de öğlenden akşama kadar. Ve ben öğlen saatinin 12 olduğunu bildiğim için saat 12'den 7 saati çıkartırsam güneşin doğuş saatini, saat 12'ye 7 saat eklersem güneşin batış saatini bulurum. Bu kadar basit bir şekilde çözümü var. Dolayısıyla benim cevabım arkadaşlar B şıkkıdır. 5'te doğar, 19'da da batar. Aşağıdaki enlemlerin hangisinde cisimlerin öğlen vakti oluşan gölge boyu yıl içerisinde bazen kuzeye bazen güneye düşer? Şimdi burada anlatılmak istenen de şu. Dönenceler arasına güneş ışınları dik vurur arkadaşlarım. Dönenceler üzerine yılda bir defa, aradaki bir noktaya yılda iki defa dik vurur. Dolayısıyla dönencelerin arasındaki bir yer yıl içerisinde gölgesi kuzeye de güneye de düşebilir. Ama dönencelerin dışındaki herhangi bir noktanın gölge yönü yıl boyunca sabittir. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığımız için biz mesela ülkemizde gölge yönü daima kuzeydir arkadaşlar. Sorumuzda yıl içinde bazen kuzey bazen güneye düşer dediği için bizim dönencelerin arasında almamız gerekiyor noktayı. Yani 0'dan 23-27'ye kadar bir enlem derecesini alacağız ki burada sadece Ceyhan gördüğüm kadarıyla 21 derece arasında yer alıyor. 17. soru. Yerkürenin şeklinin tam küre olmadığını savunan bir bilim insanı bu yargısını aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak kullanabilir demiş. Burada da söylemek istediği şu. Dünyamız kutuplardan basıktır. Biz bu şekline geoid diyoruz. Dünyanın geoid olduğunun ispatı da sadece 3 tanedir. Birincisi yer çekiminin kutuplara doğru gidildikçe artması. İkincisi tam bir ekvator dairesiyle tam bir kutuplar dairesi kesinlikle aynı uzaklığa sahip olmaması. Üçüncüsü de ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından daha geniş olması. Bunlar içerisinde A şıkkına dikkat ettiğinizde yer çekimiyle ilgili bir ifade var. Dolayısıyla benim cevabım A olacaktır.
Güneş ışınlarının yengeç dönencesine dik geldiği bir gün, yani hemen aklınızdan 21 Haziran, yani dünyada kuzeye doğru gidildikçe gündüzün uzadığı, gecenin kısaldığı yargısı aklınıza gelsin. Hangisinde gece süresi en uzundur? Yani gece süresi uzunsa diyeceksiniz ki gündüzü kısadır. Ve kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzadığına göre bu iller arasında en güneydeki benim cevabım olacaktır. Bunlar arasında en güneyde de Adana var arkadaşlar. 19. soru. Aşağıdaki enlemlerin hangisinde gece ve gündüz sürelerinin 24 saati aştığı söylenebilir? Saygıdeğer dostlarım, şimdi şöyle bir bilgimiz var. Dünyada kutup daireleri arasındaki bir yerin gündüz ve gece sürelerinin toplamı 24 saattir. 24 saate aşmaz. Ancak kutup dairelerinden sonraki bir yer 24 saatten daha fazla gece ve gündüz yaşar. Bu bilgi sizde olması lazım. Dolayısıyla bunlar arasında kutup dairesinin üstünde olan bir yer benim cevabım olacak. O zaman kutup dairesinin sınırı nedir hocam? 66 derece 33 dakika. Bunu geçen tek bir şık var, o da Denizli. Yani bu bilgi sizde olduğunda bir iki saniye soru çözmesi gerçekten zor değil. Son sorumuz arkadaşlar. Öğlen vakti yıl boyunca gölge yönünün kuzeye düştüğü bir merkez için, biraz önce söylemiştim zannedersem, bizim ülkemizle ilgili bir şey bahsediliyor. Yani yengeç dönencesinin kuzeyindeki bir yerde yıl boyunca gölge yönü kuzeydir. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Yeryüzü şekilleri sadedir. Bilemem. Güney yarımkürededir. Yanlış. Kuzey yarımküre olacak. Doğu batı doğrultusunda geniş alan kaplar. Bilemem. Yengeç dönencesinin kuzeyindedir. Net. Bulduk arkadaşlar. Gölge boyu yılda iki kez sıfır olur. Dönencelerin arasında olması lazım bunun için. Benim cevabım burada zaten çıktı. Denizli. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, eğer full yaptıysanız size konuyu öğreten öğretmenin ellerinden öpüyoruz. 1-4 arası yanlışınız varsa birazcık konu tekrarınız gerekiyor. 5 ve daha fazlasıysa mutlaka çok iyi bilen birinden destek alarak bir daha üzerinden geçmenizde fayda var. Diğer denemelerimizde olacak, takip etmenizi istiyoruz. Bildirimlerinizi açık tutun, destek verin, yorumlarınızı yazın, eksiğimizi gediğimizi bilelim. Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.